Şimdi biz geçen sene başkanım seviniyordu, biz üzülüyorduk. Çünkü onlar 3. ligden 2. lige çıkmıştı. Biz de playoff'tan Kastamonu'ya elenip döndük. Bir maç burada 1-0 yenildik. Orada biz 1-0 yendik. Uzatmalarda penaltı sonucu elenmiştik. Çok üzgündük. Tabii yöneticilik öyle kolay bir şey değil. Üzülürken de takımı düşünmek gerekir. Geldiğimiz günün sabahında takımı topladık ve önümüzdeki yılın, yani bu yılın hedeflerini koyduk. O günden itibaren çalışmaya başladık. Yani hiçbir başarı tesadüf değil. Bu sene belki çok zor oldu. Son maça kaldı ama bunun altyapısında azim, çalışmak ve birliktelik vardı. Onu sağladık. Üç tane önemli takımımız şampiyonluğa işte ortaktı. Hem Afyonspor hem Menemenspor. Afyonspor daha temiz oynuyor, öyle söyleyeyim. Yani Menemen hepimizi zorladı. Biz futbolu sahada oynamak istiyoruz. Saha dışında oynamak istemiyoruz. Başkanım benim ne demek istediğimi anladı. Bütün futbol severler de anladı. Çirkinleştirmeden biz buraya geldik. Rabbim de bize yardım etti. Sonuç itibariyle hedefimize ulaştık.
Otobüste değiştireceğiz bunu.
Otobüs nedir ya? Onların canı sağ olsun. Değiştiririz. O sene bu sene ama bu senenin tadını çıkartalım.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun başkanım.
Teşekkürler.
Başkanım sizi de çok tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Özellikle şunu belirtiyorum. Başkanıma katılıyorum. Biz 5 yıl önce amatör ligden takım aldık. Amatör ligden bala, baldan 3'e, 3'ten 2'ye çıktık. Yani bu 3'ten 2'ye, 2'den hiç ara vermeden çıktık. Baldan 3'e, 3'ten 2'ye hiç ara vermeden çıktık. İnşallah bizim de hedefimiz sporun kardeşlik, barış ve insanları bir kucaklaştırıcı bir olgu. O açıdan ben şöyle söyleyeyim, sporu çirkinleştirmemek lazım. Sporu sahada oynamak lazım. Masa başında oynamamak lazım. Maalesef böyle yapan kulüpleri de biliyoruz. En son söyleyeceğim. 1. Ligde Hatayspor'a başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Biz de size başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Uğurlar olsun.